Merhaba arkadaşlar, Oyun Kola hepiniz hoş geldiniz. Ben Mert ve bugün sizlerle yine Farming Simulator 2015 oynayacağız. Ve kaldığımız yerden başlayalım. Ve başlamadan önce arkadaşlar bunları iş verelim onlara. Bu arada arkadaşlar bu neden çalışmadığını birinci bölümde anladım. Şu üstünde gördüğünüz şey, şu kapak gibi bir şey var ya, o açık değilmiş, o yüzden işlemiyormuş. Ve şimdi bakın nasıl işliyor, topluyor. Ve bunu tabii ki de işçiye verdim. Lan dur, sen de işlesene. Tabii para bok gibi olunca her işi veriyoruz işçilere. Zenginlik böyle bir şeymiş. Ve işte bunu da işçiye verdik. Bunlar çalışsınlar. Ve biz yine satış işine gidelim. Bu arada arkadaşlar P'ye basıp da buradan işte malzemeler alıyoruz. Bu gördüğünüz şey yıkama, aracınızı yıkıyor. Bu araba bildiğiniz, yani araba değil be, pek araba ama bir türlü, neyse çok karıştı. Ve ben 45 bine topunu almak istiyorum ve benim 33 binim var. Azıcık daha toplayıp onu alacağım ve daha büyük şeye, daha çok param olacak. Daha çok para getirecek. O kadar çok da gitmeyeceğiz. Yine depomuza gidelim. Ve işte bu da mal kendi kendine işliyor orada. Topladıktan sonra duruyor. Sonra lazım doluyor. Sonra lazım gidelim ondan toplayalım. Gene ben geleceğim onu buraya yine boşaltacağım bizim depoya. Sonra alıp oradan doldurup yine gideceğim.
Ve yine bundan kalmamış. Tamam, bundan yap. Ve satış işlerine yine başlıyoruz. Ve işte doldu. Ve yine gidiyoruz. Azıcık da böyle sürelim. Ve işte traktörün içi son derece güzel. Sol tarafa bakalım. Yukarı böyle. Benim adam arkaya kadar kafasını döndürebiliyor. Eğer siz de bunu yapabiliyorsanız yorumlara yazın. 360 derece benim adam kafayı döndürebiliyor yani. Bu arada arkadaşlar sağ alt köşede yine gösteriyor traktörden neyi satacağımızı, şu anda neyi götürüyoruz satma, onu gösteriyor. Hop, çarpmadan gidelim. Ve yine para akıyor. Hadi 40 yapalım. Ve 40 oldu. 5 olmaz. Oo, 5 oldu. Çok süper. Ve paramız da toçnu. Tam geldi paramız. Ve buradan gidelim. Bu arada arkadaşlar bunu böyle aldığınızda bunun sizin garaja gitmiyor. Bu başka yere gidiyor. Biz böyle i tuşuna basıp da buraya geliyoruz ve buradan şuna basıyoruz. Böyle gidiyor. Ve aldığımız şey nerede? İşte bu. Şurada oluyor. Ve buradan bunu sıfırlıyoruz. Ve o da bizim garajımıza gidiyor. Evet. De. Artık bununla bizim işimiz hiç kalmadı. Kaldı hocam. Ama gerinden daha çok iş yapacağız. Bu bölümde daha çok satış işlerine kendimizi vereceğiz.
Ve durmuş mu bu? Hayır. Haçan sen burada böyle kal. Sonrası bundan toplayacağız. Gidelim şimdi bizim garajdan alalım. Hop. Ve şimdi depoya gidelim. Ve 9 tuşundan haritayı gösteriyor bize. Ve şuradan kanolalarımızı dolduralım. Kanola böyle siyah bir şey. Ve doldu. Bundan acıkın zor gideceğiz. Çünkü çok ağır olacak böyle. Gördüğünüz gibi çok ağır olduğu için zor gidiyor. Hadi. Ve çıktık.
Ve satış yapacağımız yere geldik. Lan yanlış bindik ama olsun. Ve para akıyor. Ve arkadaşlar, dilerseniz bu videoyu da burada sonlandıralım. Diğer bölümde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ve hoşça kalın, iyi günler, kendinize iyi bakın.